Sevgili Özberk hayranları, kanalımda hoş gördük hepiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci oynadıkları diziyle gündeme gelseler de daha sonra özel hayatlarıyla büyük ses getirmeyi başardılar. Evlilik yolunda ilerleyen çiftimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin evlilikle ilgili yaptıkları açıklama sosyal medyada gündem oldu. Büyük aşkın muhteşem görüntüleri ve yepyeni paylaşımları sizlere özel kanalımızda.